Anne açıyorum.
Tamam.
Açacağım.
Dayanamadın Yağız Ali.
Açacağım.
Yağız Ali, dayı sana ne hediye almış?
Do. Tamir seti.
Tamir seti mi almış?
Hı hı.
Açmak için sabırsızlanıyor musun?
Evet. Ben
Beraber açalım mı? Yardım edeyim mi sana?
Anne tamam ben açıyorum.
Sen başarabiliyorsun, evet.
Buradakini de.
Ne var içinde onların Yağız Ali?
Aa bunu bunu pensele var. Bu matkap.
Evet.
Matkap mı var?
Matkap. Dur, çıkar.
Bunlar niye ki?
İstersen kutudan çıkaralım, daha güzel görürsün.
Evet. Aa, aa. Annem.
Anne.
Anne.
Çok güzel değil mi?
Çıkaralım bunları.
Aa, kasketi varmış.
Aa. Hı.
Onu tamir ederken kafana takıyorsun, biliyor musun?
Hı.
Evet.
Ay, bunu çıkaramadım. Penseyi çıkarıyorum anne.
Yardımcı olayım mı?
Evet.
Yardım edeyim sana.
Ben bunları çıkarayım.
Dur bakalım.
Anne. Bunu bu çalışıyor mu?
Evet.
Bakayım. Niye dönmüyor?
Pensemiz de var.
Yağız Ali sen neyi tamir edeceksin onlarla? Ne tamir edeceksin?
Burada vidalarımız var.
Niye çalışmıyor?
Şimdi Yağız Ali'nin arabası bozulmuş, onu tamir edecekmiş.
Niye çalışmıyor?
Hadi kaskını da tak.
Ne?
Kaskını da tak.
Sığmıyor.
<laughs> Düştü. Bir daha tak kafana.
Lastiği var. Ben takayım istersen.
Tamam, nasıl?
Aa, bir saniye. Lastiği çıktı. Sen istersen diğer parçaları çıkar.
Yağız Ali.
Diğer parçaları çıkar.
Anne bunu pense. Anne bu niye çalışmıyor?
Çal- Anneciğim o çalışmaz. Oyuncak zaten o.
Niye?
Bak onunla bu arabayı tamir edeceksin, tamam mı?
Evet. Arabayı tamir etmen lazım.
Araba nerede?
Yağız Ali.
Kasketini takmamı ister misin?
Aa, bu... Evet.
Gel. <laughs> Tam bir tamirci oldun Yağız Ali.
Evet.
<laughs> Bir saniye. Heh.
Bak bakayım bana Yağız Ali.
Dayıya bak dayıya.
Bak bana Yağız Ali.
<laughs>
He.
Bak. <laughs> Çok tatlı oldun.
Bu parçaları da çıkaralım.
Aa, yine çıkar.
Şimdi bu parçaları, bu vidaları geçireceksin. Bak.
Bunu.
Böyle, evet.
Anne. Aa, bu neymiş? Testere mi? Anne.
Bir de bunlar var. Tornavidası var, gördün mü?
Bak tornavida.
Evet. Aa. Aa, o benim.
Bak, tornavidayla böyle yapabilirsin.
Başka ne var burada Yağız Ali?
Bunu böyle döndürebilirsin.
Anne.
Sen onu bir tak. Evet.
Anne bunu da takmam lazım anne. Bunu da tak. Bunu da tak.
Bir tane de evet orada var. Evet, onu takabilirsin.
Bunu, aa düştü.
Parçası kalmış orada, dur. Biz onu sağlamlaştıralım bir.
Evet. Anne.
Efendim. Hı, sağlamlaştırdım. Şimdi takabilirsin.
Anne. Anneciğim. Heh. Ama ama ben kasketimi takayım.
Tak kasketini.
Ben takabiliyorum.
Evet. <laughs> Yardım edeyim, dur.
Ah.
Dur yardım edeyim, korkma. Heh. Ay çok güzel bir tamirci oldun sen. Bakayım. Arkandaki kırmızı arabayı tamir edecek misin sen? O bozulmuştu ya hani.
He.
Tamir setinle onu tamir edecek misin?
Bunu mu?
Evet. Hadi tamir et onu. Bozulmuş.
Ee, bunu mu?
Evet. Tornavidayla da yapabilirsin. <laughs>
Hadi penseyi de al Yağız Ali, tamir et arabayı.
Penseyi de al. Pense. Evet.
Anahtarı yok mu bunun?
Var, anahtar var.
Anahtarı yok ki.
Bu anahtarı bak bununla yapacaksın.
Al anahtarı, tekerini tamir et hadi Yağız Ali.
Nerede?
Böyle. Heh. İşte onunla döndürerek te- tekerini tamir edeceksin.
Hadi tekerlerini tamir et.
Hadi bakalım.
Tamir ettin mi Yağız Ali tekerlerini?
<laughs> Şapkan mı önüne gel?
<laughs>
Dur kaldırayım dur. <laughs>
Ay! Bunu da koyalım yanına.
Tamam.
Aa, bunu tamir edelim mi arabayı?
Olur.
Tamir oldu mu? O bir arabayı da tamir et Yağız Ali.
Olmadı da. Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Hadi onu da tamir et. Bozulmuş o da. Tekerini de tamir et Yağız Ali.
Tamam.
Tekeri de bozulmuş onun.
Bisikletimizin tekeri bozulmuş Yağız Ali. Süremiyoruz. Hemen tamir etmen lazım.
Tamam. Bunun da.
<laughs> Parçası düştü.
<laughs> Tamir ederken makineyi de bozdun.
He? Sağlam yaptım.
Sağlam yaptın mı? Aferin sana. Kırmızı arabamız çalışıyor mu artık?
Sağlam. Hayır.
Çalışmıyor mu?
Hı. Anne bitmesine çok az kaldı.
Tamam hadi tamir tamir yap. Evet böyle olacak evet.
Ay.
O çıkmıyor.
Niye?
Çıkmaz.
He.
Hı hı.
Bu çıkıyor mu?
O çıkıyor evet.
Aa.
Ya çok yakıştı bu kasket sana Yağız Ali. Tam bir tamirci oldun.
Evet. Çok yakıştı.
Çok mu yakıştı? Tamir ettin mi sen bisikletlerini?
Ama bu çalışmıyor.
Arabalarını pardon.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor mu?
Onu da tamir et. Tamir oldu mu o da?
Çalışmıyor şimdi, ben az, çok az kaldı.
Çok mu az kaldı?
Çok mu az kaldı?
Evet. Bunu da keseyim.
Çok iyi iş başardın Yağız Ali.
Aferin Yağız Ali'ye.
Tamir ettin mi arabaları?
Tamir ettin mi onların ikisini de?
Tekerleğini de.
Evet.
Bunu da tekerleğini. Ee, anne, buna ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz?
Sanırım onu da buraya geçireceğiz.
Hmm.
İkisini. Böyle. Bunu buraya takacağız.
Ben, ben, tamam böyle koyuyorum.
Evet.
Ama
Döndürmen gerekiyor ama döndürmen lazım.
böyle mi?